bir Nisan iki bin yirmi iki tarihinden itibaren Kıptek'e hiçbir borcu bulunmayan Bayrak Radyo Televizyon Kurumu'nun elektriği, Kıptek personeli tarafından gayri yasal yollarla kuruma girilerek kesildi. Bu durum B R T'nin güvenlik kameralarına da yansırken, Bayrak Radyo Televizyon Kurumu Müdürü Meryem Özkurt, olayla ilgili olarak polise suç duyurusunda bulundu. Meryem Özkurt, ülkedeki tüm yayınların aksamadan seyretmesini sağlayan Lefkoşa Transmisyon Merkezi'nin de B R T sitesi içerisinde bulunduğunu anımsatarak, ülkenin tüm yayınlarını tehlikeye atacak şekilde sorumsuzca yapılan bu işlemi esefle kınıyorum. Ama hiç kimsenin şüphesi olmasın, B R T her ne şartta olursa olsun, ister mazotla ister gazla hem kendi yayınlarını hem de ülkedeki tüm yayınların devamlılığını sağlayacaktır dedi. Bu arada şikayetleri değerlendiren polis kamera görüntülerini de inceleyerek B R T'nin arkasındaki tellerden atlayarak içeri giren ve elektrik akımını kesen şahsın Kıptek çalışanı elli beş yaşındaki A G olduğunu tespit ederek hakkında yasal işlem başlattı. Polis A G'nin aynı zamanda Cumhuriyet Meclisi ve Cumhurbaşkanlığı'nın elektrik akımını kestiğini de tespit etti. Konuyla ilgili polis basın subaylığından yapılan açıklamada Lefkoşa'da elli beş yaşındaki A G'nin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı'na elektrik akımını sağlayan Samanbahçe bölgesinde bulunan elektrik trafo hattını Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhuriyet Meclisi içerisine izin almaksızın girerek mülke tecavüz ettikten sonra Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhuriyet Meclisi içerisinde bulunan elektrik trafosu şalterini ve Bayrak Radyo Televizyon Kurumu'ndan izin almaksızın içeriye giriş yapıp mülke tecavüz ettikten sonra Bayrak Radyo Televizyon Kurumu içerisinde bulunan elektrik trafosu şalterini elektrik kurumundan yetki almadan kesmek suretiyle işlere zarar verip görevi kötüye kullandığı tespit edilmiştir. Bahse konu şahıs hakkında yasal işlem başlatılmış olup soruşturma devam etmektedir ifadelerine yer verildi.